Ee, ben Diyarbakır annelerinden Zekiye Bozdağ. Ee, biz burada Diyarbakır anne ve babaları olarak e, Devlet Bahçeli'ye, Devlet Bahçeli'ye çok çok geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz. İnşallah en kısa zamanda iyileşir, top, toplar yanımızda yanımızda görmek istiyoruz. Ee, on, bizim daha ona çok ihtiyacımız var. Rabbim onu başımızdan eksik etmesin. Çok çok geçmiş olsun ona.
Eda bitti.
Ben Sariye Tokay, ben Diyarbakır annelerinden Sariye Tokay, Devlet Bahçeli'ye çok çok geçmiş olsun. Çünkü her zaman bizim çocuklar için fedakarlık yapıyordu, çocuklarımız için her zaman bizi gündeme getiriyordu. Biz tekrar ona geçmiş olsun diyoruz. Her zaman bize o yanımızdaydı, biz de her zaman onun yanındayız.
Ben Necibe Çiftçiyim, Diyarbakır Anneleri. Ben burada Bahçeli'ye geçmiş olsun. O bizim evlatlarımızın üstünde duruyor. Allah ona şifa versin.
Fatma. Ben Fatma Akkuş. Burada oturan annelerdenim. Ee, Devlet Bahçeli'ye geçmiş olsun. Allah razı olsun. Bizim üstümüzde hep arkamızdadır. Rabbim de onun arkasında olsun.
Ben Diyarbakır'da Bedriye Uslu, Mahmud Uslu'nun annesiyim. Allah acil şifayı Devlet Bahçeli'ye göndersin. Allah ona çocukların inşallah çocuklara bu barış süreci şey yapmış, inşallah Allah şifa ona gönderecek. O şeyi devam edecek, çocuklarımıza sebep olacak, çocuklarımız geri dönecekler inşallah.